Sevgili arkadaşlar merhaba, Falname'me hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Her şey istediğiniz bir şekilde gönlünüzden geçen ve sizin için iyi olacak bir şekilde gerçekleşiyordur umarım. E, mucizelerin hayatınıza aktığı ve bunları farkına varıp kullandığınız nice güzel bir günler diliyorum arkadaşlar size. E, bakalım kartlarımız sembol olarak bize neler söyleyecek. Sonra da e, bunu e, bir bütünsellik içerisinde melek kartlarımızla sonlandıracağız. Ama bugün size farklı bir açılım gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bu arada da tabii gökyüzünün enerjileri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Evet, Aslan Burcu teması içerisinde ilerliyoruz arkadaşlar. Aslan Burcu biliyorsunuz Mars etkisindedir. Ateş Burcu, ateş grubundadır daha doğrusu. Böyle bir hararet, kendimizi e, anlatma ama anlatırken böyle bazen fütursuzca anlatma da olabilir bu. Çünkü hedeflerimiz var ve onları gerçekleştirmek istiyorsak çok düşünmeden böyle birden e, içimizden geldiği gibi hareket etmiyor olabiliriz. Biraz dikkatli olmakta fayda var. Zaten havanın etkisiyle de alak- alakalı arkadaşlar biraz zor zamanlar geçiriyoruz. E, çünkü e, sonuçta vücut ısımız da arttıkça bazen sabır e, anlamında biraz daha zorlanıyoruz ama sabır bu sıralar bizim için çok çok önemli. Lütfen bunu cebimize koyalım ve her aklımıza geldiğinde de ben e, cümlelerimi nasıl sarf ediyorum biraz dikkatli olayım, biraz sabredeyim e, ama tabii ki iletişimi güzel kurarak sabredeyim diyeceğiniz e, zamanlarımız olsun lütfen arkadaşlar. Şimdi bakalım gökyüzündeki semboller bize e, kağıt üzerinde neler söylüyor olacak arkadaşlar. Şöyle genel baktığım zaman mücadele içerisinde olacağınız bir haftadan bahsediyor olacağız ama inanın çok güzel sonuçlar alacaksınız. Bakın mücadele söylüyorum çünkü burada biraz e, dolunayın da etkisiyle biraz uyku problemleriniz olabilir. Biraz bazı konularda artık kolektife bakıldığı için arkadaşlar kendi durumunuza göre lütfen bakın. Bir konuyla alakalı e, güç gösterisi, ben güçlüyüm, ben hedefime odaklandım, e, neyse e, hak ettiğim onu bana vermelisiniz dediğiniz bir dönemi yaşıyor olacaksınız. Ve sonucunda arkadaşlar bu görüşme, bu ısrarlı olarak kendinizi anlatmanız sonucunda hem kendiniz de bazı dersler edineceksiniz. Yani ben e, bunu söyledim, bu hareketi yaptım, bunu gerçekleştirdim ama bende de bazı şeyler var, eksiklikler var ve yanlış hareketlerde bulundum. O yüzden bazı hareketlerimi bir dur bakalım, bir düzelteyim. Bu sarı yapraklarımdan, işte kılıç ası zaten bunu söylüyor bize. Ya kötü yapraklarımdan bir arınayım dediğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman Arkadaşlar bu hafta özellikle kendinizi ispatlama konusunda bir çaba sarf edeceksiniz gibi duruyor. Bakın maddi konularda o kadar e, bazı e, kendinizi garantiye almak istiyorsunuz ki artık bir şeylere emeğini verdim, zorluklar çektim, uykusuz geceler geçirdim. Artık ben rahata ermek istiyorum. Bu artık çevremde ne olursa, çoluğum, çocuğum, işte bana bağlı olan insanlar, kendisine sürekli bakmakla yükümlü olduğum veya hissettiğim insanlardan biraz sıyrılmak istiyorum arkadaşlar. Bu ne kadar kendi aileniz, çok sevdiğiniz insanlar da olsa bu hafta biraz sıkılganlık, çok daha fazla kendinizden verme enerjisi hissedeceksiniz. Yani çocuğunuz vardır, çalışmıyordur, gene size bağımlıdır. İşte kızınız vardır, işte çalışmıyordur, size bağımlıdır. Erkek çocuğunuz vardır, keza böyle, veya evlendiyse bile E, gene de bir şekilde bir bağ vardır. Tabii ki çocuklar arasında, sevdiğiniz insanlar arasında mutlaka bir bağ vardır ama hani her sıkıntıda da size gelmesi sizi çok yormuştur. Artık bunu düşünüyorsunuz. Yani artık beni bir yalnız bırakın. Ben uykusuz geceler, hep sizi düşünerek sıkıntılar yaşamak istemiyorum. Artık biraz dingin olmak istiyorum. Kendi hayatımı yaşamak istiyorum diyorsunuz. Ki bunu da çok haklısınız. Çünkü inanın arkadaşlar, bu düşüncede olursanız, şimdi gökyüzünden de hemen bir bağlantı kuralım. Artık e, biliyorsunuz e, düğümler aks değiştirdi. Koç terazi aksına geçti. Terazi biz, koç ben dediğimiz bir durum biliyorsunuz. Artık bunu gerçekleştirirseniz, yani biraz daha kendinize doğru döner. Ben biraz dingin olmak istiyorum, bırakın işte tatile çıkayım, biraz kafamı dinleyeyim, e, akışa bırakayım her şeyi derseniz eğer, ki bunu gerçekleştireceksiniz gibi gözüküyor. Çünkü kafanızda bu var ama netlik sağlayamamışsınız. E, o zaman hayatınızda birçok şeyin parladığını, çok daha dengelendiğinizi, isteklerinizin gerçekleştiğini, çünkü durulduğunuzda, baktığınızda böyle çok çaba sarf ettiğiniz, hani millete koşuyorsunuz, çabalıyorsunuz falan ama artık bir bıraktığınızda herkes kendi şeyini yapmış olacak arkadaşlar. İnsanlar yalnız da sizsiz de bir şekilde hayatlarına devam ederler ama siz de o bağlantıyı koparmalısınız. Çünkü gördüğüm kadarıyla siz de biraz üzerine düşüyorsunuz o konunun. Hani bensiz yapamazlar, işte ben biraz elimi üzerinden çekersem ne yaparlar gibi durumlarınız var. Bu e, kafanızdan atamadığınız sürece bu sıkıntıları, bu uykusuzlukları hep yaşayacaksınız ve e, beni biraz rahat bırakın diyemeyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden biraz net tavırlar koyun ve insanların biraz kendini bulmalarını, siz, siz de bir şeyler çözmelerini, ki inanın çözerler arkadaşlar, e, sağlayın lütfen. Çünkü belli bir e, yaşa geldilerse, ki bu çok rahat, rahat yapılabilir açıkçası. Biraz da siz kendi hayatınızı yaşayın diyorum. Burada öyle gösteriyor çünkü bakın hayatınız boyunca ciddi bir emek sarf etmişsiniz her konuda. Gerek maddi gerek manevi, bakın tek başınıza savaşmışsınız birçok kişiyle hem de. Yani bu ailenizle alakalı olabilir, sevdiklerinizle, işte iş yaşamınızla, iş konularıyla alakalı. O yüzden lütfen bırakın biraz düşüncelerinizi net değiştirin. Bakın o zaman ilahi zaten size destek olacak. Biraz kendine bak diyor.
E, kılıç zaten size ilahi olarak gelecek bir destek ve çok kuvvetlisiniz. Zaten sıkıntı olan şey şu arkadaşlar. Bugüne kadar her şeyi ben yaparım dediğiniz için bir sıkıntı yaşamışsınız. Biraz insanlardan destek alsaydınız herkes sizi çok güçlü görüyor. Bir şey oluyor işte o hanım zaten çok güçlü yapar, işte o bey çok güçlü yapar diyorlar size ve bu o kadar üstünüze yapışmış ki ya beni bir bırakın, ben de artık kendi hayatımı yaşayayım. Güçlüyüm tamam ama her dakikada sizin şeyinizle uğraşmak zorunda değilim demelisiniz. Bakın kartlar zaten onu söylüyor. Bakın zaten hep güç, güçlüsünüz. Zaten onda bir sıkıntı yok. Ve e, hadi taşı sıksanız suyunu çıkarırsınız artık o anlamdasınız, şeysiniz yani görünüyor. E, ama bu gücünüzü biraz da kendi sağlığınız, saatiniz için kullanın arkadaşlar. Bir de o kadar adaletlisiniz ki arkadaşlar, yani bir denge içerisindesiniz. İşte hani herkese yetişmeye, herkesin derdine ortak olmaya, çare olmaya çalışıyorsunuz ama döndüğünüzde aslında aynı adalet size, aynı adil davranışlar size sergilenmiyor gibi duruyor. O yüzden zaten bir sıkıntınız var. O yüzden uykusuz geceler geçiriyorsunuz, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Lütfen bir, biraz kendi kabuğunuza çekilin. Biraz kendi sevdiğiniz şeylere yönelin. E, tatile çıkma fikriniz varsa ki öyle duruyor, biraz bırakıp her şeyden kaçma isteğiniz var. Bunu da gerçekleştirin derim arkadaşlar. Şöyle bir üzerine bir sıra daha bakalım. Kartlar bize ne söyleyecek? Yani her çok verici olmuşsunuz ve çok verici olmanın psikolojik sıkıntılarını yaşıyorsunuz. Hatta bu konuyla ilgili sağlık problemleri de yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, ama tamamen zihinsel gibi gözüküyor bu sağlık probleminiz. Bilginiz olsun. Bakın zaten çok güzel haberler alacaksınız. Güzel şanslar var. Evet. Gördünüz mü? Çok güzel haberler alacaksınız. Çok güzel kısmetler var. Hatta size direkt böyle e, bu kafanızdaki olaylara eğer kişiliğinizi, yapınızı, biraz düşüncelerinizi değiştirirseniz güzel haberler alacaksınız. Hatta işte çoluğunuz, çocuğunuz olabilir. İşte özellikle erkek çocuğunuzla alakalı çok güzel kısmetli haberler. Belki üniversiteye girdi, belki bir işe girdi, belki farklı bir e, güzel bir haberler var. Çok güzel kısmetli haberler alacaksınız. Bu e, işte erkek çocuğunu bize anlatır kartımız. Genelde işte e, yirmili yaşlar diyebilirim. Hani artı eksi beş yaş olabilir, yirmi yirmi beş yaş gibi. Baktığınızda çok güzel kısmetli haberleri var. E, dediğim gibi inşallah istediğiniz şekilde güzel e, gelişmeler olur. Biraz dediğim gibi onları da biraz serbest bırakarak, biraz kendi hayatınıza da çeki düzen vererek e, kendi açınızdan tabii gerçekleştirin. Bakın bu kartımız bize zaten e, metafor olarak bir ölüm kartıdır. O yüzden öyle bir durumdasınız ki arkadaşlar, kendinizi tamamen yeniliyorsunuz. Yani bu söylediğim durumu siz zaten yaşıyorsunuz. Yani ama bir çıkış yolu arıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki hani ben üstüme üstüme her şey geliyor, uykusuz geceler geçiriyorum. Niye? İşte bu çıkış yolunun sebebi, bunu yaşamanızın sebebi Çok fazla kendinizden ödün vermenizle alakalı arkadaşlar. Çok fazla üzerinize yük almanızla alakalı. Bunu bitirirseniz zaten bu Plüto kartıdır. Yıkıp yeniden kendinizi dizayn etme kartıdır arkadaşlar. O yüzden metafor olarak tabii öyle. Düşüncelerinizi yıkıp yeniden inşa etme durumundasınız. Zaten onu gerçekleştiriyorsunuz. İstemeseniz de gökyüzü onu size bir şekilde sağlıyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ha siz ister e, flexible olup biraz e, esnek hareket edip gökyüzüne karşı çıkmadan e, bunu gerçekleştirirsiniz. Bir bilinç içerisinde tabii e, farkına varıp ya da e, sert kalırsanız zaten ciddi anlamda kırılarak, biraz daha üzülerek, biraz daha hayatınızdan ciddi anlamda ödünler vererek bunu gerçekleştirirsiniz. Ama sonuç olarak bir şeyler değişir. O yüzden lütfen bunu flexible, yani esnek bir hareketlerle dönüştürüp yapmaya çalışın. Dediğim gibi biraz yüklerinizden kurtulun. Bırakın insanlar kendi hayatlarını kendileri dizayn etsinler. Bakın öyle güzel oturmuşsunuz ki beni e, dinleyen tabii erkek izleyicilerim de kadın izleyicim de olur ama bunu metafor olarak kendinize göre bakın lütfen. Zannediyorum ağırlıklı olarak kadın izleyicilerim e, de görüşüyor ve konuşuyor ve hisleşiyor olabiliriz. E, baktığınız zaman o kadar güzel tahtınızda oturmuşsunuz ki arkadaşlar. Yani bakın aslanlar var, e, güne bakan denir tabii bu ay çekirdeği, ay çiçeği diyelim. O kadar güzel bolluk, bereket, yani böyle kraliçe gibi tahtınızdasınız. Siz ailenizde, e, ister evli olun ister bekar olun arkadaşlar. Size hep danışılan birisi olduğu ve evin direği olduğunuz o kadar çok belli ki zaten bu kartın açılımından da. E, öyle güzel oturmuşsunuz ki bakın bolluk, e, bir elbise giymişsiniz, tahtınızda oturmuşsunuz ama önünüzde bir kedi figürü görüyoruz. Kedi figürü çoğu zaman bize dostu anlatır. E, çoğu zaman da çevrenizde dedikoduları anlatabilir arkadaşlar. Dedikodulara lütfen paye vermeden hayatınıza devam edin. Dikkat edin. Yani bu sıralar sezgilerinize çok dikkat edin, uykularınıza çok dikkat edin. Oralarda muhtemelen bazı mesajlar duyacaksınız, yani göreceksiniz veya işte bir film izlersiniz, orada şey yaparsınız. Hani yakınlarınızla alakalı bir dedikodu, bir istemediğiniz durumlar vesaire ama bu sizin kesinlikle moralinizi ve motivasyonunuzu bozmasın. Çünkü e, bunu da görmek aslında çok önemli olacak sizin için. E, en azından başınıza gelecek durumları öncesinden görmüş olursunuz ama evin direği olduğu veya işte bulunduğunuz toplulukta bir direk olduğunuz çok çok belli görülüyor arkadaşlar. Şimdi kartlarımıza bakalım bize ne söyleyecek. İşte baş rahibe.
Yani baş olduğunuz o kadar belli ki arkadaşlar. Biraz içinize dönün diyor. Kendi isteklerinize odaklanın diyor kartımız. Lütfen biraz kendi isteklerinize odaklanın. Sezgisel yetenekleriniz, biraz önce söyledim ya, rüyalarınıza dikkat edin. Ee, çünkü belki haritanıza göre on ikinci ev içerisinde olabilirsiniz. Biraz gizli düşmanlar, dedikodular vesaire görmek, görmek istemediklerinizi görmenizi sağlayan bir dolunayın etkisinde de olabilir bu arkadaşlar. Belki de görüyorsunuzdur. Ama bunu kötü olarak algılamayın. Her e, gördüğünüz, başınıza gelecek her şeyin sonucu e, ileride görmekten daha iyidir. O yüzden iyi bir sonuç diye düşünebilirsiniz. Bakın duygusal deneyim. E, belki şu sıralar ikinci baharınızı yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Belki bu şekilde de biraz kafa karışıklığınız olabilir. Çaba gösterin, kendinizi demotive etmeyin, motivasyonunuz hep yüksek olsun ve bunun sonuçlarını da göreceksiniz diyor. Lütfen kafa karışıklığı yaşamayın. Ee, fazla hırslı insanlar karşınızda olabilir. İnsanların egolarıyla savaşmayın. Siz kendi bildiğiniz doğrultuda gidin diyor kartımız arkadaşlar. E, o yüzden çok e, karışık durumlar içerisinde, ne yapabileceğinizi bilemediğiniz durumlar içerisinde kalabilirsiniz. Bu sıralar çok normal çünkü çok üst üste gelen bazı gökyüzü olayları var. Ama biraz akışta kalın. Bazı şeylerin üzerine çok yoğun gittiğinizde daha karmakarışık hale gelir. O yüzden biraz geri çekilin, bir karşıdan bakın, zaman verin. Bir şey yaptıysanız üzerinden belli bir zaman geçsin. Veya bir şey anlatmak istiyorsanız olumsuz bir şey belki birine, o zaman biraz daha düşünerek bir iki gün geçsin, ondan sonra anlatın. Çünkü biliyorsunuz kırk sekiz saat çok önemlidir. kırk sekiz saat eğer bir şeyi bu konuda çok önemli, hayatınızla ilgili bir karar vereceksiniz. Bir kırk sekiz saat geçsin ondan sonra yapın derler. Bu çok önemlidir. Çünkü aynı fikir ve aynı düşünce belki o saatin sonunda olmayabilir. İyi ki beklemişim, iyi ki yapmamışım veya şu şekilde yapsaydım diyeceğiniz bir zamanda deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz maddi herhangi bir boyutu yok. Sadece bir tıka basmanız yeterli olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.